orada <laughs> Merhaba baba, askerden geldim, bankaya işe girdim. Ferhunde diye birisiyle tanıştım. <laughs> Merhaba, ben Ferhunde, evlenme teklif ettim. Evliymiş ama olsun, ben yine de evleneceğim. Aşk kadınıyım, hırslıyım, gözüm yükseklerde evlenmeyi kabul ediyorum. Bana para verir misin? Senin için bankayı boşaltırım. Sağ ol. <laughs> Ağzımızın tadı kaçmasın. Aman Ali Rıza Bey. Oğuz benim de, Pende Paltu da benim. Hayır, Oğuz benim de. Pende da senin olsun. Dertler benim, çile benim, mutluluk senin olsun. <laughs> Allah bozmasın, çok iyi gidiyorsunuz. Ben bir Ferhunde'yi dövüp geleyim. <laughs> Aman Ali Rıza Bey, ağzımızın tadı kaçmasın. <laughs> Bankadaki müşterilerin paralarını kaybettim. Hapse gidiyorum. Hapisten sonra da inşallah inşaat işine gireceğim. Hoşçakalın. <laughs> şirketi çok seviyorum. O nefret ediyorum. Bu köşkü satsak parasını yesek. Ben Tahsin. Eşim öldü. Üç çocuğum var. Evlenmeye çok müsaitim. Var mı müsait olan? Ben çok müsaitim. Bıktım vallahi zaten bu evden de hemen evlenip kaçmak istiyorum. Müsaitseniz kalkalım. Buyurun. Hadi. Evlensin ama çok telefonla konuşmasın. Biz çok mutluyuz. Biz de Cem'le çok mutluyuz. Aa, Cem öldü. O zaman ben de Oğuz'la kaçayım. Hayır, Oğuz'la ben beraberim. O zaman ben de Ali Sarpay'la evlenirim. Ama şimdi <laughs> kalp krizi geçirmeyin Ali Rıza Bey. Ağzımızın tadı kaçmasın. Ay bu Fikret yine telefonla konuşuyor. Anne, Tahsin beni aldattı. Çocuğumu da alıp baba evine geri dönüyorum. Aldattığımıma çok özür dilerim. Eski günlere geri dönelim mi? Dönelim, sağ ol. <laughs> Aman şimdi saç geçirmenin zaman değil Ali Rıza Merhaba ben hapisten çıktım. Benim suçum var üstüne alır mısın? Ne demek Oğuzcum tabii ki alırım. Haydi ben hapse geri dönüyorum hoşçakalın. Paraları alıp kaçayım artık. Ah paraları yiyemeden vuruldum. Hastaneye gidiyorum komaya. Oğuz! Ölmeden kardeşimin suçunu üzerine al. Köşkü de benim üzerime yap. Bak bu da bebeğimiz. Of. Aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı kaçmasın.